Evet sevgili izleyenler, Hakkı Dayı'dan türküler dinleyeceğiz. Çobandan Türkü kanalına hoş geldiniz.
Almış destisini gidiyor suya, gidiyor suya. Kurban olam güzel sendeki huya. Ben seni sevdim ki alırım diye, hayın baban seni bana vermiyor. Ben seni sevdim ki alırım diye, hayın baban seni bana vermiyor. Parmağına takmış altından yüzük, altından yüzük. Zaten benim varım küçükten ezik. Sevip de bırakmak kız sana yazık. Hayın baban seni bana vermiyor. Sevip de bırakmak kız sana yazık. Hayın baban seni bana vermiyor. Nola ki kız seni görmez olaydım, görmez olaydım. Görüp de gönlümü vermez olaydım. Adım aşık garip demez olaydım. Hayın baban seni bana vermiyor. Adım aşık garip demez olaydım. Hayın baban seni bana vermiyor. Yaşın sordum henüz 20 yaşında, 20 yaşında. Sevdalın ateşi döner başında. Aklım kaldı kipriyle kaşında. Hayın baban seni bana vermiyor. Aklım kaldı kipriyle kaşında. Hayın baban seni bana vermiyor.
Teşekkür ederim.